Arkadaşlar merhaba. Bugün üç Temmuz Perşembe. Hepinize iyi günler. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün arkadaşlar yurt içinde haftanın en önemli makroekonomik verisi olan Haziran ayı TÜFE rakamları açıklanacak. Türkiye saatiyle saat onda rakamlar açıklanacak. Ortalama piyasa beklentisi enflasyonun aylık bazda yüzde bir buçuk oranında artış göstereceği yönünde. Beklentilere paralel bir rakam oluşması durumunda yüzde otuz beş nokta kırk bir seviyesinde bulunan yıllık enflasyon yüzde otuz beş nokta yirmi beş seviyesine sınırlı şekilde gerilemiş olacak. Geri çekilme hızı önceki aylara kıyasla yavaşlamış olsa da bu tablo yıllık bazda düşüşün on üçüncü aya girerek dezenflasyon sürecinin devam ettiğini gösterecek. Hatırlanacağı gibi Merkez Bankası son Para Politikası Kurulu toplantısının ardından yayınladığı metinde enflasyonun ana eğilimindeki düşüşün Haziran ayında devam ettiğine vurgu yapmış ve bu da Temmuz ayında faiz indirimi ihtimalini güçlendiren bir zemin yaratmıştı. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı, yani önümüzdeki toplantı yirmi dört Temmuz'da yapılacak arkadaşlar. Bakalım bugün gelecek veri inşallah bir buçuğun da altında gelir ve Merkez Bankası bir sonraki toplantı bir buçuk ay sonra yapılacağını düşünürsek inşallah artık faizlerde böyle iki yüz elli üç yüz baz puan değil de biraz daha fazla bir düşüş olur. Bir de bugün arkadaşlar A B D tarafında önemli bir veri açıklanacak. A B D piyasaları yarın kapalı ve bugün Haziran ayı istihdam rakamları A B D tarafında Türkiye saatiyle saat on beş otuzda açıklanacak. A B D tarafında Fed'in faiz indirim beklentisi bu sene, sene sonuna kadar üç toplantıda faiz indirimi yapacağı beklentisi var. Toplam Fed'in yıl sonuna kadar dört toplantısı var. Bu dört toplantının üçünde bir faiz indirimi beklentisi var. Şimdi bugün açıklanacak veri saat on beş otuzda. Eğer piyasalarda saat on beş otuz civarında bir oynaklık olursa büyük ihtimalle A B D tarafında açıklanacak olan bu veriden kaynaklı olabilir arkadaşlar. Dün yapılan işlemlerde BIST yüz endeksi yüzde bir nokta sıfır sekiz yükseldi. on bin yüz seksen dokuz nokta sıfır iki puandan kapandık. BIST yüz endeksindeki net para girişi iki milyar yedi yüz on yedi milyon T L oldu. BIST otuz endeksindeki net para girişi dört milyar altı yüz elli milyon T L ve tüm hisseler bazında da borsamızda net para girişi iki yüz otuz yedi milyon T L oldu.
Dün nette en fazla para girişi olan hisselerde Ereğli diğer hisselere göre açık ara birinci sırada. Ereğli'de net para girişi bir milyar iki yüz altmış sekiz milyon T L oldu. Akbank hissesinde net para girişi yedi yüz elli üç milyon T L, Tüpraş'ta dört yüz seksen beş milyon, BİM Birleşik Mağazalar'da dört yüz altmış dokuz milyon T L, Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net para girişi dört yüz kırk milyon T L oldu. BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri dün dört yüz doksan üç milyon T L net satışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden nette en fazla satılanlarda Pegasus birinci sırada. Pegasus hissesinde net satış dört yüz seksen sekiz milyon T L oldu. Aselsan'da net satış iki yüz on sekiz milyon T L. Türk Hava Yolları'nda yüz elli beş milyon T L. Turkcell'de yüz dört milyon T L. İzmir Fırça'da net satış yüz milyon T L oldu. Dün en fazla düşen hisselerde Tureks Turizm yüzde on hisse düştü. Senkron Güvenlik yüzde on, Emin İş Ambalaj yüzde on düştü. İzmir Fırça yüzde dokuz nokta dokuz, H S B C Türkiye Bank yüzde dokuz nokta dokuz, Pera Yatırım Holding yüzde dokuz nokta dokuz, yine Vişne Madencilik, Hatex Hatay Tekstil yüzde dokuz nokta dokuz düştü. Loras Holding yüzde dokuz nokta sekiz, Frigopak Gıda'da dün yüzde yedi nokta altı düştü. En fazla yükselenlerde de Politeknik Metal var, yüzde dokuz nokta dokuz yükseldi. Banvit Bandırma, yine Bağfaş Bandırma, Dagi Yatırım Holding, Ulusoy Elektrik, Vanet Gıda, Alarko Carrier, Tarkim Bitki Koruma, CarrefourSA, yine Tekart İnşaat, bunlar yüzde dokuz nokta dokuz yükseldi. Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş yüzde dokuz nokta sekiz, bir de Mega Polietilen yüzde dokuz nokta sekiz yükseldi. Dün iş yatırım tarafına baktığımızda iş yatırım müşterileri dört yüz doksan dört milyon T L net satışla günü geride bıraktı. İş yatırım üzerinden net en fazla BİMAS hissesi alınmış. BİMAS'ta net alış üç yüz yirmi üç milyon T L oldu. Migros'ta net alış üç yüz yirmi iki milyon T L, Turkcell'de iki yüz doksan dört milyon, Türkiye İş Bankası C hissesinde iki yüz on yedi milyon T L, Pegasus'ta net alış yüz iki milyon T L olmuş arkadaşlar. H S B C tarafına baktığımızda H S B C müşterileri dün yüz seksen iki milyon T L net satışla günü geride bıraktı. H S B C üzerinden de nette en fazla Erdemir Ereğli hissesi alınmış. Ereğli'de net alış dört yüz yirmi beş milyon T L oldu. Kardemir Karabük D hissesinde iki yüz yedi milyon T L, Hacı Ömer Sabancı Holding'de yirmi altı milyon T L, Aselsan'da on dokuz buçuk milyon T L ve Vestel Beyaz Eşya'da net alış on altı nokta sekiz milyon T L olmuş arkadaşlar.
BOFA tarafının dün nette en fazla aldığı hisselerde de Ereğli Demirçelik var. Ereğli'de net alış yedi yüz yetmiş dört milyon T L oldu. Kardemir Karabük D hissesinde net alış iki yüz altmış altı milyon T L, Tüpraş'ta iki yüz otuz bir milyon T L, Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş'de iki yüz yirmi dokuz milyon T L ve Koç Holding'de net alış iki yüz yirmi yedi milyon T L oldu. Bugün genel kurul toplantısı olan şirketler de var. Bunlardan e, Çamaş Döküm'ünkü olağanüstü genel kurul toplantısı, diğer şirketlerin olağan genel kurul toplantısı var. C V Enerji'nin olağan genel kurul toplantısı, Derlüks Yatırım Holding'in yine olağan, Global Yatırım Holding'in ve Mopaş Marketçiliğin bugün olağan genel kurul toplantıları var. Şimdi dün piyasa kapanışının ardından paylaşılan haberlerde Kiler Holding'in kar payı dağıtım haberi paylaşıldı. Kiler Holding kar payı dağıtımı yapmayacakmış. Pasifik Eurosa'nın yine dün akşam kar payı dağıtım haberi paylaşıldı. Bu şirkette kar payı dağıtımı yapmayacak. Alfa Solar Enerji'nin yeni iş ilişkisi haberi dün saat on sekiz kırkta paylaşıldı. Burada rakam oldukça iyi arkadaşlar. Açıklama şöyle. Şirketimiz yurt içinde yerleşik bir müşterisinin öz tüketim ihtiyacını karşılamaya yönelik olarak kuracağı güneş enerji santrali için K D V dahil yaklaşık on dokuz milyon dolar tutarında sözleşme imzalamıştır. Sözleşme kapsamında yer alan işin iki bin yirmi beş yılının dördüncü çeyreği içerisinde teslim edilmesi planlanıyormuş. Yeni işin şirket cirosuna olumlu katkı yapacağı da haberde belirtilmiş. Yine dün akşam paylaşılan haberlerde tedbir getirilen hisseler var arkadaşlar. Güler Yatırım Holding ve Pehol payları üç Temmuz iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecekmiş. Yine tedbir getirilen hisselerde Dagi Yatırım Holding, Dagi Yatırım Holding payları da üç Temmuz iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar emir paketi tedbiriyle işlem görecek. İlgili payda daha önceki aşamalarda tanımlanan tedbirlerde açığa satış ve kredi işlem yasağı ile brüt takas tedbirleri emir paketi tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecekmiş. Yine Pasifik Teknoloji'nin piyasa kapanışının ardından yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada özet bilgi, mal ve hizmet alımı işi kapsamında alt yüklenici ile sözleşme imzalanmasına ilişkin bildirim. Açıklama şöyle: şirketimiz Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tarafından yürütülmekte olan elektronik vaka sistemi ve, ve ambulans kamera yönetim sistemi otuz üç il kurulum, seksen bir il bakım ve işletme mal ve hizmet alımı işi kapsamında alt yüklenici olarak sözleşme imzalamıştır.
Bu stratejik proje ile birlikte otuz üç ilde E V S altyapısının ilk kez kurulumu, işletilmesi ve bakım süreçleri üstlenecektir. on dört Kasım iki bin yirmi beş tarihi itibariyle bakım süresi sona erecek kırk sekiz ilin mevcut hizmeti geliştirilecek yeni sistem kapsamında devam ettirilerek entegre bir yapıya kavuşturulacaktır. Bu kapsamdaki çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte elektronik vaka sistemi Türkiye genelindeki seksen bir ilde etkin, sürdürülebilir ve dijital bir sağlık hizmeti altyapısı sunar hale gelecektir. Bu proje kapsamında şirketimizin üstlendiği işin bedeli dört yüz altı milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin T L'ymiş. Şirketimizin satış gelirinin artırılmasına katkı sağlayacak bu proje acil sağlık müdahalelerinde hız, izlenebilirlik ve kaliteyi artıracak. Bu alanda dijitalleşme süreci daha da güçlendirilmiş olacaktır denmiş. Evet, bu haber Pasifik Teknoloji'nin haberiydi. İşin bedeli dört yüz altı milyon T L'ymiş. Yeni işin ciroya olumlu katkı sağlayacağı da haberde belirtilmiş. Yine Ege Plast, Ege Plastik'in, e, sermaye tavanı artırım haberi paylaşıldı. Burada S P K'ya dün başvuru yapılmış. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı dört yüz milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı dokuz yüz elli milyon T L olacak arkadaşlar. Yine Ata Gayrimenkul'ün kar payı dağıtım haberi paylaşıldı. Ata Gayrimenkul kar payı dağıtımı yapmayacakmış. Yayla Enerji'nin kar payı dağıtım haberi var. Yayla Enerji de kar payı dağıtımı yapmayacakmış. Yine Enda Enerji'nin pay geri alım haberi var. Enda Enerji dün arkadaşlar ortalama on altı T L kırk sekiz kuruş fiyattan toplam yüz on beş bin adet Enda payı geri alınmış. Bu işlemle birlikte geri alınan payların nominal değeri altı milyon iki yüz altmış altı bin altı yüz elli altı T L'ye, geri alınan payların sermaye oranı ise yüzde bir nokta kırk üçe ulaşmış. Bir de arkadaşlar C V Enerji'nin, e, payların geri alınmasına ilişkin bir haber paylaşıldı. Burada, e, şirket iki Temmuz iki bin yirmi beş tarihli yönetim kurulu toplantısında, yani dünkü toplantıda kararlar almışlar. Burada pay geri alım programının azami üç yıl süreyle geçerli olacak şekilde belirlenmesine, pay geri alımına konu olabilecek azami pay sayısının otuz milyon adet ile sınırlandırılmasına, pay geri alımı için ayrılabilecek azami fon tutarının bir milyar T L ile sınırlandırılmasına ve söz konusu fonun şirketin öz kaynaklarından karşılanmasına, geri alım programının iki bin yirmi dört yılı olağan genel kurulunda ortakların bilgisine sunulmasına, söz konusu pay geri alımlarında ilke kararında belirlenen kurallara uyulmasına katılanların oy birliğiyle karar verilmiş. Yani genel kurula sunacaklar. E, C V Enerji pay geri alım programı başlatıyor arkadaşlar. Yine Akfen Yenilenebilir Enerji'nin pay geri alımı var.
E, bu şirkette dün kırk sekiz bin altı yüz doksan sekiz adet pay geri alımı yapmış ve geri alım programı kapsamında geri alınan toplam altı buçuk milyon adet payın sermaye oranı yüzde sıfır nokta elli dört olmuş. Yine Ahlatçı Doğalgaz dün pay geri alımı yaptı arkadaşlar. Ahlatçı Doğalgaz'da ortalama yirmi yedi T L yetmiş dört kuruştan toplam iki yüz otuz bin adet pay geri alımı yaptı. Ve şirketin on yedi Aralık iki bin yirmi üç ile on dört Şubat iki bin yirmi beş tarihli yönetim kurulu kararları ile geri alınan paylarla birlikte sahip olduğu Ahgaz payları toplamı otuz dört milyon adete ulaşmış. Şirket sermayesi oranı yüzde bir nokta otuzmuş. Yine Invest Holding'in pay geri alımı vardı. Invest Holding'de dün ortalama iki yüz elli dokuz T L doksan sekiz kuruştan dört bin altı yüz yedi adet pay geri alımı yaptı. Şirketin sahip olduğu Invest payları bir milyon dört yüz doksan yedi bin üç yüz altmış yedi adete ulaştı. Şirket sermayesinin oranı yüzde sıfır nokta yetmiş dokuzmuş. Kuva Gıda'nın kar payı dağıtım haberi dün gece paylaşıldı bu arkadaşlar. Kuva Gıda kar payı dağıtımı yapmayacakmış. Bu sabah da arkadaşlar Alcatel'in e, kar payı dağıtım haberi paylaşıldı. Alcatel'de kar payı dağıtımı yapmayacakmış. E, şirketlere ait haberler e, böyle arkadaşlar. Gün içerisinde yine önemli haberler paylaşıldıkça bunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. E, saat onda dediğim gibi enflasyon rakamları açıklanacak. Enflasyon rakamına ait bilgileri gün içerisinde sizlerle paylaşacağım videoda zaten paylaşacağım. Bildirim zilini açın arkadaşlar. Kanala yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.